Dünyada bir milyara yakın insanda tiroid sorunu var. bir milyar.
Hı hı.
Niçin? Bu kadar tiroid rahatsızlığı arttı. bir milyar ne demek?
Neden arttı gerçekten?
Evet. Onun nedeni şuradaki elementler. Element tablosu. Element tablosu getirdim. <laughs>
Evet, lise birdeyken bunu ezberlemiştim ben.
Bak burada sarı olanları halojen elementler denir. Flor, klor, brom, iyot. Öbürü önemli değil. Öbürü fazla bilinmez, kullanılmaz. Biraz daha büyütülmüşü şurada halojen elementler, yedinci grup elementler. Flor, klor, brom, iyot. Şu ilk üçü tehlikeli madde. Flor, klor, brom tehlikeli madde. İyot dünyanın en etkili, en doğal antibiyotik. Hiçbir yan etkisi yok. İşte bu da iyot.
Hmm.
Orme iyot. Ormus. Monoatomik halde. Dünyanın en etkili, bundan yüz yıl önce e, ilim adamları iyotun her türlü bakteri, virüsü, mantarı yok eden en doğal, en etkili antibiyotik, antiviral, antifungal olduğunu buldular. Eczanelerde her yerde baş köşedeydi ama baktılar ki kimya fabrikaları, ilaç üreticileri bu rafta olduğu sürece hiçbir şey satamayacaklar.
Hmm.
Bütün kimyasal ilaçların yarısı çöpe gidecek. Aa dediler ki şöyle zararlı olabilir, böyle zararlı olabilir. Unutturdular millete. Oysa iyot tiroid bezinin en önemli ham maddesi. Bu tiroksinin salgılanmasının hormonu ana, en önemli ana maddesi iyot. İyot olmayınca ne olur? Az olunca daha doğrusu, olmazsa olmaz da az olursa hipotiroid olur. Yetersiz tiroid hormonu neye sebep olur? Bir, bağışıklık sistemi zayıflar.
Hı hı.
İki, mide asidinin kalitesi düşer.
Hı hı.
Mide asidi kalitesiz olursa ne olur? Tüketmiş olduğunuz gıdaları tam sindirmeden ince bağırsağa gider. Üç, karaciğerin salgılamış olduğu safranın kalitesi düşer. Pankreasın salgılamış olduğu enzimler, ince bağırsağın salgılamış olduğu bütün sistem, sindirim sistemleri azalır, kalitesiz hale gelir. Ve alamıyoruz.
Yeterli iyot alamıyoruz öyleyse.
Niye alamıyoruz onu anlatacağım.
Hmm.
İyot eksikliği halsizlik, dermansızlık, yorgunluk yapar. Sistem çalışmaz. Tiroid hormonları vücudumuzdaki birçok hormonu orkestra şefi. Orkestra yönetim. Cinsel hormonlar azalır. Vesaire vesaire. Kişi aşırı kışın çok üşür. Bir türlü ısınamaz. Ee, tüketmiş olduğu gıdaları hazmetmediği için oraya buraya depolar, kilo sorunu ortaya çıkar. Kabızlık sorunu ortaya çıkar. Vesaire vesaire. Sistem yavaşlar. Bunun sebebi Flor, klor, brom fazlaca alıyoruz. İyotu bu üç element iyottan hafif olduğu için aldığımız zaman bu üç elementi bunlar tiroid bezine gidiyor. Hop, sana burada yerin yok diye dişliyorlar, atıyorlar. Böylece vücudumuzda flor, klor, brom olduğu sürece iyot azalır. Çünkü onu dışlarlar ağır olduğu için. İyot diğerlerinden ağır. Atom sayısı elli üç. Florun atom sayısı dokuz. Klorun atom sayısı on yedi. Bromun atom sayısı otuz beş. Bunların bir de ağırlığı var. Detaya girmeye gerek yok. İyotun atom sayısı elli üç. Yani en ağır olanı burada iyot.
Yok.
Şimdi neden bu diğer flor, klor, brom, iyot dışlıyor? Nereden geliyor flor? Şimdi mesela yirmi yıldır İstanbul'un arıtma sularını neyle arıtılıyordu? Biyolojik veya ozonla arıtılıyordu, temizleniyordu İstanbul'un suları.
Hı hı.
Şimdi son birkaç gündür klor kullanılıyor sularda.
Var, o koku da var.
Çok kötü.
Şebeke sularında var, evet, o klor.
Şebeke suları taş devrine döndük arıtma sisteminde.
Evet.
Biyolojik arıtma vardı, ozonla arıtma vardı. Ne oldu? Anlamadım ben. Klora döndüler.
Evet tabii otuz otuz beş yıl öncesine geri dönüldü.
Taş devrine döndü.
O koku var yani sularda.
Yani klor koymaya başladılar. Ya bunu niye biyolojik yapmıyorsunuz? Yani bilerek mi, bilmeyerek mi yapıyorlar bunu? Niye yapıyorlar anlamıyorum. İnsanların zehirlenmesini istiyorlar. Ne yapıyorlar? Allah korusun bu içme suyunu, şebeke suyunu kullanırsa insanlar vücutlarındaki klor oranı artacak. Klor kana karışırsa tiroide gider, iyotu dışlar. Tiroid hastalıkları ortaya çıkar. Hipotiroid bir, iki, flor en hafifi. Flor diş macunlarında var.
Var.
Sen dişini temizleyin, beyazlaştın diye dişini fırçalarsın. Ama kana karışan tiroid, tiroid bezine gider, iyotu dışlar. Brom, potasyum bromat katıyorlar ekmeğe.
Doğru.
Ekmeğe katılan beyazlatırsın vesaire vesaire diye katılan potasyum bromat ne yapar? İyotu dışlar. Şimdi flor ilk defa Nazi Almanya'sında İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'da esir olan Ruslar üzerine ve Rus saflarına savaşan Türkler üzerine deney yaptılar. Sodyum florür ne yaptı adamları? Önce aptallaştırdı, sonra şizofren delirtti. Almanlar savaşı kazanınca, kaybedince orada bu buluşu yapan, sodyum florürün ne kadar tehlikeli olduğunu bulan Yahudi asıllı Simon Simons denen doktor Amerika'ya götürdü. Dedi ki benim büyük buluşum var. Nedir? Sodyum florür ne işe yarar? İnsanları robot gibi yapar, aptallaştırır. E ne faydası olacak? Düşünemeyen, fikir üretemeyen, robot gibi olan, işe giden, işten gelen, yiyen, içen, yatan ama fikir üretemeyen, hürriyet, demokrasi, insan hakları falan filan böyle problemi olmayan adam.
Yani basit kullanabileceğin insan robot gibi yapar. Çok kullansa öldürür. E şimdi bunu tanka koysan deliyor. Toprağa döksen akarsulara, yeraltı sularına karışıyor. Denize döksen canlıyı öldürüyor. Dünyanın en tehlikeli zehri. Neye kattılar? Diş macunlarına. Dişi beyazlatacak diye. Yalana bak.
Ki günde üç kez de fırçalıyoruz, kullanıyoruz yani.
Herkes dişini fırçalasın, dişini fırçalasın.
Doğru.
Sodyum florür faydalı diye birkaç tane doktor buldular. Kendilerine uşaklık yapan. Onlar da para <laughs> görünce yalan, yalan, yalan.
Zamanında çocuklarımıza, bebeklerimize flor tabletleri bile verdik.
Evet evet öyle bilerek zehirlediler.
Verdik.
Klor zehirli, çok ağır zehir, zehirli gazlar oluşturur. Brom ekmekte <clears throat> çok çok tehlikeli. Vücuttaki iyotu eksiltir. Ve insan vücudu için en acil, en önemli olan iyot azalır. İyot azalırsa hipotiroid, Hashimoto, guatr bir sürü hastalık ortaya çıkar. Ve tedavi edilmezse doktorun vereceği A, O kimyasal tiroidle ilgili birçok hap, onların yan etkisi sayılmayacak kadar çok. Oysa burada ne var? Dünyada ilk ben ürettim. Dünyada ilk ben ürettim. Ne ürettim? Orme iyot. Atomik boyutta. Maddenin en küçük hali. Onu da parçalasan atom parçalayacaksın. Başka da parçalanacak hali yok. Bu ne yapar? Hücre içerisine girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin içerisine, içerisine kromozom, kromozom, D N A, D N A içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit element. Bunu kullandığında direkt tiroide gider, görevini yapar. Bitti gitti. Hiçbir yan etkisi yok. Aynı zamanda doğal antibiyotik. Antibiyotik. Her türlü mikrobu öldürür. Ee, bu da zaten yoğsun. Bu da tedavi eder. Yavaş yavaş. Hem zayıflatıcı özelliği var.
Hmm.
Fukus.